Vallahi ben hiçbir şey görmedim hakim bey. Zaten görsem de inanmam. Kemal'im yapmaz öyle şey.
Ee, kendi kulaklarınızla duydunuz hakim bey. İbretlik, vallahi ibretlik. Bana iftiralar atan bu kızın anası söylüyor efendim bu cümleleri. Kız Mesude, şöyle yüksek sesle bir daha söyle de herkes iyice duysun, iyice.
Kemal'im yapmaz hakim bey.
Senden nefret ediyorum. Duyuyor musun beni? Senden nefret ediyorum, nefret ediyorum!
Sessiz olun.
Ya senin gibi anne olmaz olsun be. Lanet olsun senin anneliğine.
Hala utanmıyor musun Mesude Hanım? Yazıklar olsun sana be.
Sessiz olun dedim.
Yazıklar olsun Mesude teyze. İnanamıyorum ya.
Bu şartlar altında duruşmaya devam etmek için gerekli sükunet sağlanamayacağından duruşmaya iki saat ara veriyorum.
Yaşasın adalet.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.